Merhabalar. Haftanın bugün iş günü olarak son günü, Cuma günü. Dolayısıyla hızlı, yormadan Bitcoin analizi yapalım istedim. Planım 3 dakika içerisinde bu analizi, yani 3 dakika gibi kısa bir süre içerisinde haftalık, günlük, 4 saatlik ve 1 saatlik zaman dilimlerinde Key level dediğimiz önemli seviyeleri çizerek bir yol haritası oluşturabilmek. Hazırsak hemen başlıyorum. Haftalıkta Ichimoku özelinde önemsediğim destek seviyemizi turuncu renkte çiziyorum. 98.862 dolar önemsediğimiz seviye. Tabii ilk dönüşü ben 110.707 civarından bir düzeltmenin o bölgeye kadar inebileceğini düşünüyorum. Günlükten bakıyorum hemen. Günlükte çizdiğimiz seviye, destek seviyemizi, onu da mor renkle belirliyorum hemen hızlıca. 114.206, 114.210 dolar seviyeleri. Oraya zaten çok yaklaştı fiyat ama yukarı doğru alımlarla birlikte tekrardan bir fitil bırakıp dönmüş gibi gözüktü ama yani bugünlük kapanış bu şekilde gelirse yarın ve ertesi gün, işte bu iki gün içerisinde o aşağılara tekrar bir düşüş hareketi gelebilir diye düşünüyorum. Günlükte oranın bir altındaki hemen seviyemizi de belirleyelim. O destek şayet tutmazsa şu aşağı bölge kaça tekabül ediyor? 110.760 dolar arkadaşlar. 110.760 dolar. Bu iki seviye ilk etapta bizler için şu anda önemli destek seviye olarak gözüküyor günlük grafikte. Şimdi dönüyorum hemen 4 saatlik bir grafikte. Bunu beyaz yapacağım renklerini. Direncimizin birisi burası 119.510 seviyesinin üzerinde kapanışlar gelmedikçe 4 saatlik şu anda düşüş hareketinin devam edebileceğini düşünüyorum. Çünkü Ichimoku da 4 saatlikte bir düşüş trendine girmiş gözüküyor. Ve şu anda önümüzdeki ilk kuvvetli direnç 117.478 dolar 4 saatlikte ve muhtemeldir ki şu anda bulutumuzun rengi kırmızı. Tenkan-sen, Kijun-sen kesişimi gelmiş. Chikou span mumların altında, mum çubuklar bulutun altında. Dolayısıyla 4 saatlikte bir düşüş trendinden rahatlıkla bahsedebiliriz. Bir de 1 saatliğe bakalım ama seviyelerimiz şu anda gayet net zaten. Yani çok açıkçası da 1 saatlikte herhangi bir seviyeyi çizip kafa karıştırmak istemiyorum. Çünkü şu anda çizdiğimiz seviyeler gayet net ve güzel seviyeler. Bu seviyeleri takip etmenizde ciddi anlamda fayda var. Videonun sonunda short video için de şöyle ufak tekrardan bir seviyeleri söylemiş olalım. An itibariyle fiyatımız 117.172 dolar Bitcoin'de. İlk direncimiz 117.478. Oraya çok yakınız şu anda. Düzeltmenin devamı açısından oradan red yiyeceksek şayet Red yediğimiz zaman da ilk hedef 114.210, ondan sonraki hedef 110.760 dolar olacaktır aşağıdaki destek seviyelerimiz bizim. Peki 117.478'in üzerinde 4 saatlik bir kapanış gelirse o zaman sıradaki hedefimiz 119.510 dolar. Daha yukarısı da olabilir. Bu bölgenin üstünde gelecek kapanışlarla yeni bir tepe, en azından şuranın yukarısının bir likiditesi hedeflenebilir diye düşünüyorum. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.